Selam. Ee, kuşburnu toplamaya gideceğiz hep beraber. Ee, toparlandık, gidiyoruz. Yeni yeni kızarmaya başlamışlar ama biraz çay için yeterli olur. Ee, biz burada normal çay çok hiç tüketmiyoruz, hatta çok nadiren keyif çayı yapmak istediğimizde. Genelde bitki çayı tüketiyoruz. İşte kuşburnu, biberiye, zeytinyağı, dut yaprağı e, vesaire. İşte tarçın atıyoruz, karabiber atıyoruz içine. Hep bitki çayı tüketiyoruz. Bazıları çok kırmızı. Ee, buradaki kuşburnu henüz daha turuncu ama bayağı büyük taneleri, meyveleri. Biraz toplayalım bakalım. Dikenleri çok fazla. Ee, yani öyle kötü ki. Gül sonuçta, yabani gül sonuçta bu. Ama bir takılıyor. Toplamak da bayağı bir her tarafımız çiziliyor. Eller yara içinde kalabiliyor. Dikkatli olmak lazım. Dallar e, yakalıyor birdenbire. Ama gerçekten çok güzel oluyor kuşburnu çayı. Hele ki aslında bunun güzelliği e, kışın sobanın üzerinde durdukça demlenen çay. Resmen pekmez gibi oluyor çay. Kuşburnunu tek başına içseniz bile çok güzel, çok ekşi ve güzel bir aroması var. Kokusu olsun, kendisi olsun çok güzel. Nereden geliyorsunuz bakalım?
Da turimo još malo na...
Kuşburnu topluyoruz. Kuşburnu toplamaya devam ediyoruz.
Tebrik ediyorum size.
Aynen. Tebriklere mazhar olduk.
Herhalde bugünlük yeter kuşburnu anne.
Yeter artık.
Bakayım sana. Dünyam.
Yalnız sanki zeytin hasadı fena olmayacakmış gibi duruyor.
Bütün ağaçlarda yok, bazılarında var.
Bazılarında mı var?
Evet.
E tabi bu kuraklık ve aşırı sıcak giden havaların da etkisi var tabii bütün Türkiye'de.
Gökyüzünün rengine bak ya. Buradaki karpuzları toplayıp sürmüşler herhalde. Bazı zeytinler çok güzel meyve vermiş. Bazılarında ürün hiç yok. Sanırım iklimsel bir şey. Bakın bazıları üzüm gibi vermiş böyle. Ne kadar güzel. Yürümeye devam. Akşam yürüyüşü. Biraz kuşburnu topladık. Şimdi devam ediyoruz.
Merhaba, e, kuşburnu toplamaktan eve geldik. E, bitki çayı karışımımı göstereceğim. Nasıl bitki çayı demliyorum. E, şimdi topladığımız kuşburunları şunları güzel yıkadık. Çaydanlığın içine döküyoruz. Dut yaprakları. üç tane dut yaprağı aldım. Birkaç dal biberiye. Zeytin yaprakları. Çubuk tarçın. Bir tane de küçük atalım. Bir tane limonu keserek, bu da taze limonmuş, çok zor kesiliyor. Çayımızı hazırladık. Şu şekilde sıcak su ekledik üstüne ve e, kısık ateşte demlenmeye bıraktık. Akşama kadar çok güzel demlenecektir bu. Birkaç gün sürüyor bu e, çayı içebiliyorsunuz. Tadı bozulmuyor. İsterseniz her gün taze de demleyebiliyorsunuz ama gerek kalmıyor. Üstüne su ilave ederek e, kendini muhafaza ediyor tadını. Çayımızı da demledikten sonra bugün günlerden cuma, e, pizza günümüz. Şimdi pizza hazırlayacağım. Görüşmek üzere. E, size şeyden bahsetmek istiyorum. E, Tutunamayanlar kitabını ben bıraktım. Açıkçası çok sıkıldım. Ben tutunamadım yani gerçekten o kitabı. Ee, bu kitaptan keyif alanlar ya da e, kitabı anlayanlara saygı duyuyorum ama ben e, çok benim tarzım olmadığını yani beş altı saat dinledim ve artık daha gerçekten tahammül edemedim. Saygısızlık da etmek istemiyorum ama ben sevemedim. Ee, bunun kitabın tesirinden <laughs> kurtulabilmek için daha hafif ve e, daha eğlenceli bir kitap dinlemek istedim. Bu arada Storytel'in kendi orijinal e, dinletileri olan Ruhikizm adlı bir e, kitap serisini dinliyorum. Yani çok basit ve basit dille anlatılmış bir kitap. E, tutunamayanların tesirinden kurtulmak için dinlemeye başladığım bir kitap. Yani eğlencelik olarak dinleyebilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere. Merhabalar. Yine bir akşam yürüyüşü. Ee, rüzgar çok fazla.
Ee, burada bir sürü masum canımız var bildiğiniz üzere. Eğer istediğimiz anda veterinere ulaşamadığımız için ben kendi e, canlarımız için de etraftakileri koruyabilmek adına da bazı acil müdahaleleri öğrenebilmeye çalıştım. İşte zehirlenme anında neler yapılabilir, yaralanma anında neler yapılabilir vesaire. Elimin altında zehir için bir ilaç ya da yaralanma için bir sprey, bir ilaç, bir antibiyotik, soğuk algınlığı vesaire için her zaman bulunduruyorum. Birkaç gün önce komşumuz Fazilet Hanım'ın köpeğiyle e, buradaki başka çoban köpekleri saldırmış. Bayağı bir yaralanmasına sebep olmuştu. E, bir gün antibiyotik iğnesini yaptık. Ancak köpek daha sonra korkudan herhalde başka bir yere saklanıp birkaç gün gelmedi. Şimdi geldi. Üç gün önce. E, bağladık köpeği bahçeye çok şükür. Bugün dördüncü, pardon beşinci antibiyotiği. Bugün son antibiyotiğini yapacağız. Deri altı iğneyle, enjektör yoluyla. İnşallah iyi olacak. Oraya doğru gidiyorum. Büyük olan değil mi anne bu?
Aha büyük. Onu almıştın ya.
Ay çok güzel ya.
Erna bile. Bir de bunun mavisini bir bulsak.
Ay çok güzel. Gündüz sefasıydı bunun adı galiba.
Bırak. Ama da sefer
Gel.
Yağmurlardan sonra deniz kenarına indik. Deniz sıcacık. Güneş yok ama o kadar güzel ki hava, deniz sıcak. Renk hoş olmasa da <laughs> deniz çok güzel. Ay, bir yürüyelim dedik. Ne zamandır, kaç gündür yürüyemedik. Rüzgarlar, havanın bozuk olması. Bugün artık biraz yürüyelim dedik. Karam da bizimle. Biraz da taş toplarım belki. Buralarda çoğu yere su bastı. Ee, Geyikli, Tavaklı iskelesi e, ve Ezine'nin bazı köylerinde e, bayağı sel baskını oldu. Yollarda kapananlar oldu köy yollarından. Bazı arabalar sel sularıyla uçurumdan aşağı sürüklenmiş. Ee, bizim yerel muhabirlerden, Tekin Uğurlu'dan gördüğüm görüntüler gerçekten çok kötü. Çanakkale e, yakın zamanda yangınlardan sonra şimdi bir de sel felaketi yaşadı. Rabbim daha beterinden korusun, daha göstermesin. Yani bu sene yaşadığımız her şey hep böyle e, ilkler. Hiç hayatımda böyle bir şey görmedim. Hiç hayatımda böyle bir sel görmedim. Böyle bir yağmur görmedim. Böyle bir dolu görmedim. Yani hep bu tür şeyler yaşıyoruz. Herhalde e, kıyamet zamanları diyorum. Ya da insanlığın kötülüğüne artık doğanın verdiği tepki. Gerçekten bilemiyorum. Su o kadar güzel ki ılık resmen ya. Denize girelim diyor bizimkiler. Görüşürüz. Yine süt almaya gidiyorum. <laughs> Bakın Miray'ın orada biraz çekim yapmak istiyorum. Sizinle paylaşacağım tabii ki her zamanki gibi. Görüşmek üzere. Aşkım. Ne haber? Tamam tamam sen geç. Sinekler rahatsız mı ediyor seni ya? Hı? Aşkım benim. Seni çekmedim. Onlar da yavrucuklar. Kuzucuklar. <laughs> Hı. Güzel kuzucuklar.
Şey.
Tamam dur oturuyorum şimdi kalkarsam gelirim.
Sıcak sağılmış sütümüzü aldık. Evimize dönüyoruz. Yorgunluk yine bir akşamüstü. Yorgun bir şekilde süt aldık ve eve dönüyorum. Şükür bugün çok hava sıcak değildi. Birkaç gündür biraz daha rahat. O sıcak günler bir daha geri dönmesin. Yani bunlar en azından normal yaz sıcakları. Yorgunluk bayağı bir akşamları çöküyor. Gerçekten hava güzel esiyor şu anda. Tam akşamüstü saat sekize geliyor. Buranın en güzel saatleri bence. Hatta gece daha da güzel oluyor, serin serin. Üstünüze bir hırka ya da şal almadan oturmanın mümkünatı yok. O en sıcak günlerde bile öyleydi. Buralar hep böyle bir rahat bir havası var. Hep esintili. Evet. Gökyüzünün rengi bu saatlerde çok güzel oluyor. Güzel bir mavilik çöküyor. Buranın kendine has bir durumu var. Gerçekten bu saatlerde ve topraktan gelen bir serinlik var. Bir oksijen patlaması yaşanıyor bu saatlerde. Resmen oksijen çöküyor. Hiçbir araba, hiçbir egzoz, fabrika dumanı olmadığı için gayet normal tabii. Bu huzur dünyanın hiçbir yerinde yokmuş gibi <laughs> geliyor bana, bilmiyorum. Belki ben abartıyorum. Süt taşmak üzereyken yakaladım. <laughs> Çok şükür taşırmadan ikisini de hallettik. Sütler haşlandı. Şimdi sıcak bir bardak süt doldurma zamanı. Dumanları çıkıyor gördüğünüz gibi.